Sevgili yarışseverler, bir Ocak iki bin yirmi üç ve Pazar günü Adana'da gerçekleşecek sekiz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Berisha otuz Aralık günü Ahmet Arslan idaresinde Şanlıurfa Hipodromu'nda çalıştı ve dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Can Kısas İsa Akyavuz'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli bir nokta iki, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. üç numaralı Efsane Misto Mehmet Akgöz'le otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu sekiz yüzü elli buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk olan yarış galobuyla pistten ayrıldı. dört numaralı Federico Bünyamin Polat'la otuz Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. bir numaralı Beyaz Adam Halil Köse ile otuz bir Aralık günü Adana'da yapmış olduğu dört yüz yirmi sekiz nokta yedilik kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. iki numaralı Caymaz'ın oğlu Mehmet Nuri Sunkar'la otuz bir Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın dört yüzü yirmi dokuz olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. üç numaralı Derin Mavi Kadir Demirel'le otuz bir Aralık günü Adana'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Günpınar Mehmet Aygün'le otuz Aralık günü Adana'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk iki buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. bir numaralı Gökçe Hanım Mehmet Nuri Sunkar idaresinde otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüzü kırk beş buçuk, dört yüzü yirmi dokuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Hümeyra Burak İlvan'la otuz Aralık'ta Adana'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu.
üç numaralı Kuzey Sena Hasan Er Yılmaz'la otuz bir Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın dört yüzü yirmi sekiz nokta üç olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. beş numaralı Obayana Yunus Çelikbaş'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk dört buçuk, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dokuz oldu. yedi numaralı Revşi Mehmet Kıyak'la otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu sekiz yüzü elli yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Sarraf Gülü Aziz Akdemir'le otuz bir Aralık günü Adana'da yapmış olduğu iki yüzü on dört nokta dört olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Savaşçı Hatun Çağdaş Beyaz Toprak'la otuz Aralık'ta Adana'da çalıştı. altı yüzü kırk iki, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. bir numaralı Compiler Orhan Akgönül'le otuz Aralık günü Adana'da altı yüz otuz dokuz buçuk, dört yüz yirmi altı olan yarış galopuyla geliyor ekranlarınıza. iki numaralı King Berkay Mehmet Doğan'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrılan safkan oldu. üç numaralı Regardless dıştaydı, içte Joe Winger var. yirmi altı Aralık'ta Mert Ali Solmaz'la Adana'da çalışan Regardless'ın bin iki yüzü bir on dört, bini bir nokta altı, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. dört numaralı Silver Cloud Yusuf Cengiz'le otuz Aralık günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. Silver Cloud'un sekiz yüzü elli iki buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı Askıt Metehan Kılıç'la yirmi beş Aralık'ta Adana'da çalıştı. Bu safkanın bin iki yüzü bir on sekiz nokta dört, bini beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı oldu. altı numaralı Hamaset ekranlarımıza geliyor. otuz Aralık günü Orhan Akgönül'le dört yüzü yirmi dört nokta dört olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. yedi numaralı Giyotin otuz Aralık günü Uğur Kulak'la Adana'da çalıştı Giyotin. sekiz yüzü elli nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş oldu.
bir numaralı Bedestan Halil İbrahim Yıldırım'la yirmi dokuz Aralık'ta Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Honorable ekranlarımıza geliyor. otuz Aralık günü Emrah Sincan'la altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta üç olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. üç numaralı White Spear Uğur Kulak'la otuz Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüz otuz yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Yılmaz Han Mehmet Doğan'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Black Line Orhan Akgönül'le otuz Aralık günü Adana'da iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli iki buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. altı numaralı Miss Defne Mehmet Nuri Sunkar'la otuz Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli bir nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. bir numaralı Cambazoğlu Halil Köse ile otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu dört yüz yirmi sekiz olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Caprice Serkan Yıldız'la otuz Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüzü kırk beş buçuk, son dört yüzü ise otuz oldu. üç numaralı Kaşemum Kara Ahmet Çelik'le otuz Aralık günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. dört numaralı Mucit Tay Uğur Temur'la yirmi sekiz Aralık'ta Adana'da gerçekleştirdiği bini on bir nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. beş numaralı Pişman Ağa Mehmet Ali Aktürk'le otuz Aralık günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli sekiz buçuk, dört yüzü yirmi dokuz oldu. altı numaralı Rockstar Suphi Gümüş'le otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
yedi numaralı Tanışık Mehmet Nuri Sunkar idaresinde otuz Aralık günü Adana'da sekiz yüzü elli beş buçuk dört yüzü yirmi sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. sekiz numaralı Ateşim Emrah Sincan'la otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta sekiz dört yüz yirmi yedi buçuk olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. bir numaralı Differente otuz Aralık günü Musa İleri ile Adana'da çalıştı. sekiz yüz elli beş dört yüz yirmi yedi olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. iki numaralı Alata Zeki Özyiğit'le yirmi dokuz Aralık günü Adana'da çalıştı. altı yüz metrelik bir galop yaptı Alata. altı yüz otuz yedi dört yüz yirmi dört nokta altı oldu. üç numaralı Aybüke Savaş Gürkan'la yirmi dokuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu sekiz yüz elli bir nokta dokuz dört yüz yirmi beş nokta sekizlik işiyle son çalışmasını tamamladı. dört numaralı Dancing Girl Necmi Altın'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli iki buçuk son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı Pixie Hasan Yıldırım idaresinde otuz Aralık günü Adana'da yapmış olduğu altı yüz kırk bir nokta sekiz dört yüz yirmi altı nokta dört olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Yennefer Halil İbrahim Akçay idaresinde otuz Aralık günü Adana'da sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. Bu safkanın sekiz yüzü elli, son dört yüzü yirmi beş oldu. iki numaralı Berfincan otuz Aralık günü Ercan Çankaya ile Adana'da dört yüz yirmi sekiz olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Can Polat Gülü otuz Aralık günü Yunus Çelikbaş'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın dört yüzü otuz iki nokta iki olan sprintini izliyorsunuz. altı numaralı Epiros otuz Aralık günü Adana'da Musa Demir'le iç pistte çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk üç nokta iki, son dört yüzü yirmi dokuz oldu.
yedi numaralı Ezgi Gelin Serkan Yıldız idaresinde otuz Aralık günü Adana'da altı yüzü kırk altı, dört yüzü otuz nokta üçlük bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Gup Sezen Kadir Yiğit'le otuz Aralık günü Adana'da altı yüzü kırk dört buçuk, dört yüzü yirmi dokuz buçuk olan işiyle son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı Mihruma Hanım Ahmet Dost idaresinde yirmi dokuz Aralık günü sekiz yüzü bir çift sıfır buçuk, dört yüzü otuz bir nokta ikilik galobuyla pistten ayrıldı. on numaralı Starliçe Yunus Çelikbaş'la otuz Aralık günü Şanlıurfa'da çalıştı. Bu safkanın altı yüzü kırk yedi, son dört yüzü ise otuz bir nokta yedi oldu. Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.